Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk korku videomuzla karşınızdayız. Korku oyunu videomuzla karşınızdayız. Bu oyunun adı Slendrina The Cellar diye bir oyun. Güzel bir oyun. Tabletten oynanan mobil bir oyun. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Ee, ilk önce Easy'den başlayalım dedik. Önce Emirhan oynayacak, bakalım neler olacak.
Kolaydan başlıyoruz.
Önünüzde Slendrina çıkınca arkadaşlar e, şey yapmalısınız, ona bakmamalısınız.
Arkanızı dönmelisiniz.
Arkanızı dönmelisiniz, ona bakmamalısınız. E,
Arkadaşlar buradaki amaç kitapları ve anahtarları toplayıp geçitleri açmak, e, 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 çıkış kapısı yazan kapıyı açmak ve oyunu bitirmek işte.
arkadaşlar ilk kitabı bulduk.
İlk kitabı bulduk. Sesini de biraz açalım.
Oh be. Arkadaşlar.
Diğer tarafa gidelim.
Arkadaşlar şu anda feci tırsıyoruz.
Ne taraftan?
Aa, kitap.
Kitap.
Dön. Arkada Slendrina olacak bence. Hadi bakalım. Oh be.
Arkadaşlar çıkmadı. Genellikle böyle yerlerden çıkıyor.
Yaşasın. Evet, burada da çıkabilir.
Büyük ihtimalle buradan.
Oh be.
Arkadaşlar görüyorsun. Çok fena korktuk.
Bir bak içeriye, yeniden bak. Çık. Oh be arkadaşlar, çok korktum.
Görüyorsun. Sesi de neredeyse full açık.
Buraya bak. Burada. Değil. Buraya.
Ara yollardan yürüyoruz.
Arkadaşlar çok korkuyoruz şu anda. Arkanı dön.
Sesi duyduk. Aa!
Dön.
Çok feci korkunç arkadaşlar.
Arkadaşlar çok feci korkunç.
Sesi de açık. Evet arkadaş.
Arkadaşlar feci korkuyoruz şu anda. Çok korkunç. Alışırız yakında ama. Orada.
Anahtar gördük.
Anlat. Dön de elinde arkanda olacak. Korkma. Geç.
Anahtarımızı kullandık buraya girmek için. Burada arkamızdan çıkacak.
Aynen. Belli.
Çıkmadı.
Hadi.
İyi ki arkamızı dönmemiş.
Burada. Oh. Arkadaşlar şu anda feci tırsarak oynuyoruz. Hadi. Oh. Buraya. Çok tırsıyoruz.
Arada bir korkunç sesler de geliyor. Onlar daha da tırstırıyor. <laughs> Arkadaşlar bir anda önümüze çıkıyor.
Çok korkunç ya. Arkadaşlar var ya. Tırsarak oynuyoruz.
Bu elden sonra bir elde Ayberk oynayacak, bitireceğiz. Yoksa dayanamıyoruz biz.
Ya da Emirhan direkt bu oyunu bitirirse bu bölümün de sonuna...
Bitirirse aynen bu bölümün de sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Yok ki orada arkanda. No değil. Arkadaşlar feci tırsıyoruz, bir de arkadan fon müzik. Çok feci. Emirhan hep o önüne bak. Böyle.
Fon müzik çok korkutuyor arkadaşlar.
Oh.
Yani dayanılmıyor. Bu bizim ilk korku oyunumuz. Tabletten oynanan bazı oyunları bize önerebilirsiniz. Çekeriz.
Buraya girdik. Girdik. Arkadaşlar şarjımız az kaldı. Şuraya. Şuraya git. Oraya gittik. Geldiğimiz yere geri döndük. Şimdi farklı bir kapı seçmeliyiz. Bence şuradakine git.
Bu mu?
Evet. Yeni bir kapı seçtik arkadaşlar. Çok tırsıyoruz. Her an her şey olabilir vallahi. Aç. Ah, bakın orada.
Orada, orada.
Ay.
Ah!
Gel, git oraya.
Oradan bakıyor.
Git ya, bir şey yok. Bir şey olmaz. Önüne çıkarsa dönersin. Emirhan git, başka yolumuz yok. Gideceksin Emirhan. Gittiğinde kayboluyor. Tam
Arkadaşlar oynamaya devam ediyorum ama çok tırsıyorum. Evet arkadaşlar gireceğiz. Gireceğim. Gireceğim arkadaşlar.
girdik. Hiçbir şey yok.
Çok korkuyorum.
Emirhan.
Oh.
Arkadaşlar.
Bir şey çıkmadı.
Şuraya bir.
Ve yerde kitap bulduk.
Kitap yaşasın. Yani oyuna, oyunun bitimine yaklaşıyoruz yani arkadaşlar. Emirhan arka.
Arkamızdan çıkabilir. Çıktı.
Oh be. Arkadaşlar çok tırsıyoruz ya. Ben bu kadar korkak mıydım?
Ay bak bir şey geçti. Yanımdan uçan Slendrina'nın kafası geçti.
Evet. Ben de onu gördüm. Gel gel. Çok
Arkadaşlar konuşamıyoruz bile.
feci tırsıyoruz.
Arkamızda çıkacak.
Çıkmadı. Oh. Kork. Ay.
Demin geçen neydi ya? Slendrina'nın uçan kafası.
Emirhan önünde çıkarsa.
Arkadaşlar galiba burada bitti. Hayır bitmemiş.
Ha. O.
Biz bu oyunu çok iyi bilmiyoruz. Bir iki kez oynadık sadece. Hiç böyle yerlere gelememiştik. İçinde kitap var.
Oha.
Of. Kitabı da aldık.
Şuraya bak, belki anahtar vardır. Bak.
Yok.
Git o zaman. Buraya dön. Of, dön, arkanı döneceksin ve önünde olacak. Bu kadar. Aa.
Çıkmadı.
Olmadı arkadaşlar. Başladığımız yere geri dönmek zorundayız. Farklı bir kapı seçeceğiz. Buraya. Arkamızda çıkarsa şaşırmayın. Oh be. Ha, biz buralardan geçtiğimiz için geçtik. Buraya girdik. Dur, arkaya git.
Orada kitap gibi bir şey gördüm.
Emirhan. Ben de.
O değilmiş.
Ah değilmiş.
O gölgeymiş arkadaşlar.
Arkadaşlar herhalde biz bugün bu oyunu bitiririz gibime geliyor.
sekiz, sekiz dakika olmuş arkadaşlar.
Bir oyun sekiz dakika yani arkadaşlar.
Daha da devam ediyor. Bir de mobil oyun.
Bu nasıl bir mobil oyundur ya? Bu kadar kısa. Mobil oyunlar kısa olur daha çok fazla. Bu kadar yol bize, bu kadar yolu bize çıkmaz yol için mi yürüttürdün Slendrina? Yazıklar olsun bak. Biz senin iyiliğin için oynuyoruz. Sen de bizi gidip çıkmaz yola saptırıyorsun ya. Emirhan oraya girdi. Buraya git.
Arkadaşlar biz sizlerle beraber gelişip büyümek istiyoruz. O yüzden abone olmayı, görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Son kapıya giriyoruz arkadaşlar.
Son kapı burası.
Her şey bu kapıda olacak gibime geliyor. Buraya gideceğiz önce.
Arkanı dön. Hemen arkanı dön burada. Hep bir...
Ah arkadaşlar. Gördünüz. Çok korkunç.
Vallahi çok... Biz ben Lodge. Acaba biz nerede unuttuk?
Arkadaşlar bu oyun bitmez gibi.
Git, gitmeye çalış Emirhan.
Şu kapıya
Gitmeye çalışsana. Ey, gitmeye çalış. Exit'ten gitmeye çalışacağız arkadaşlar şu anda. Kitapları.
kitapları bulmalıyız.
Biz yaptık ki yapacağımızı. Değil mi?
Bence bu bitmez. Biraz daha Ayberk oynasın. Ayberk devam etsin arkadaşlar.
Aynen. Bu oyun bitmez gibi arkadaşlar. Bu köşelerde falan anahtarlar olabiliyor da. Bu kapıya bir yeniden bakmak istiyorum ben. Burada var gibime geliyor.
Şu anda oynamıyorum ama ben bile çok tırsıyorum.
Arkadaşlar şu anda feci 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 korkuyorum. Bakalım gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Arkamızda
Evet, arkanızda çıktı. Bir anda tırsıyor insan.
nereden gideyim buradan? Çok tırsıyorum ya. Biz buraya gitmiştik. Arkadaşlar bu oyun bitmez gibi gözüküyor. Kapat. Arkadaşlar çok korkunç bir oyun.
Arkadaşlar şu anda çok tırsarak oynuyoruz. Bu oyuna devam etmek istiyorsanız görüşlerinizi bize yazın yorumlara. İşte önümüze çıktı. Zor kurtulduk. Arkadaşlar bu oyun bitmez gibi, o yüzden biz videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi abone olmayı, görüşlerinizi bize bildirmeyi unutmayın. Daha çok Slendrina videosu izliyorsanız, istiyorsanız e, yorumlara görüşlerinizi bildirin ve isteğinizi yazın.
Ho- Hoşça kalın.
Hoşça kalın.